Tahıl koridoru anlaşması fiyatlarda ne değiştirebilir? Rusyasız bir senaryo mümkün mü? Üreticiler bu tabloya nasıl bakıyorlar? İHBİR Başkan Yardımcısı Sayın Şemsettin Memiş'le birlikteyiz bugün. Hoş geldiniz Şemsettin Bey. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Öncelikle tabii ki fiyatlar ve e, burada ürün merak ediliyor. E, nasıl bir senaryo çiziyorsunuz? Rusya'nın bu kararı nasıl okundu üreticiler tarafında? Fiyatlara ve ürüne ilişkin beklentiniz nedir?
E, tabii on yedi Temmuz tarihinde bu anlaşma sona erdi. Tabii bir yıl içerisinde biz e, tahıl koridoruyla yaklaşık dünyaya otuz üç milyon tondan fazla tahıl ihracatı gerçekleşti. Bu tahıl ihracatında e, asıl amaç işte e, daha gelir düzeyi düşük olan e, üçüncü ülkelere gitti. Ama bunun yanında da diğer e, ülkelere de dağılımı şöyle oldu. Yani Avrupa pazarına yüzde kırk gitti bu tahıl koridorundan çıkan ürünler. Asya ülkelerine yüzde otuz, Türkiye yüzde on üç, Afrika'ya yüzde on iki, Orta Doğu'ya da yüzde beş oranında dağılım yapıldı. Tabii Rusya'nın bu tahıl anlaşmasından çekilmesinin temel sebeplerinden biri de kendi ürettiği gübre ve diğer e, gıda ürünlerinin üzerindeki olan ambargonun kaldırılmasıydı. Birinci şart da buydu. E, bunu Avrupa ülkelerinin yerine getirmediğini söylüyor. E, hal böyle olunca da e, zaten e, şeyden çekilmiş oldu. E, bu tahıl koridorundan çekilmiş oldu. E, bize bakan yönüyle e, Türkiye'de şu, şu anda herhangi bir e, sıkıntının söz konusu olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. E, çünkü Türkiye'de şu anda özellikle bu yıl iki bin yirmi üç yıl içerisinde e, tahıl ve bakliyatta e, rekor bir e, yıl. E, buğdayla işte yaklaşık yirmi bir milyon ton civarında bir üretimimiz var. E, mercimekte olsun, e, diğer arpada olsun, e, sezonun içerisindeyiz. Halen hasat devam ediyor. Şu anda da e, Trakya bölgesi hasadı yapıyor. E, fiyatlarla ilgili e, çok olumsuz bir e, yönünü biz hissetmedik. E, ve Türkiye'nin de zaten şu anda geçen yıldan bu tarafa kendine yeterlilik oranında iki bin yirmi üç yılında yaklaşık yüzde doksan beşlerin üzerine çıktı. Bu da iyi bir avantaj. Stoklarımız mevcut da var. Üretimde de e, bu yılda iyi bir sezon geçiriyoruz. Ama tabii biz de Rusya'dan da aldığımız ürünleri de biliyorsunuz alıp dahili işlemlerle buğday ve makarna ihracatlarını yapıyoruz. Ama fiyatla ilgili herhangi bir sıkıntının Türkiye'de yaşanmayacağı yönünde bir beklentimiz var.
E, genel anlamda fiyatları nasıl etkileyecek peki bu? Sadece Türkiye için değil, diğer ülkeler adına da.
Diğer ülkelerinde biliyorsunuz orada ağırlıklı buğday hem Rusya tarafında hem de Ukrayna tarafında buğday Rusya'dan geliyor ağırlıklı. Ukrayna'da da ayçiçek yağı ile ilgili bir ağırlıklı ayçiçek, soya, bezelye tarzında ürünler var. Onlar da ağırlıklı dediğim gibi bu dağılımı yaparken yüzde kırk Avrupa'ya gidiyor. Bu Avrupa'daki fiyatlarda belki kısmi bir oynama olabilir. Ama geçen yıldan bu tarafa her ülkede kendi stoğunu ve alternatif pazarlarda şey pozisyon aldı gözüküyor. Bu işin de uzun sürmeyeceğini biz öngörüyoruz. Çünkü niye? Nihayetinde bu hem Rusya'da, Rusya'da, Ukrayna'da onların da çiftçisi var. Bu kadar büyük tahıl üreticisi olan ülkelerin de bu malların bir şekilde dünya piyasalarına sürmesi gerekiyor. Zaten geçen yıldan da kendi stokları da var. E, tabii siyasiler bu işi çözerler gibi geliyor bana. Çünkü her iki tarafın da kazan kazan ilkesinde iki ülkenin de ve dünyanın da buna ihtiyacı var. Anlaşırlar diye umuyoruz ama fiyatlarla ilgili çok bir bir dalgalanmanın olacağını öngörmüyoruz.
Siz e, Rusya'nın masaya geri dönmesini bekler misiniz? Eğer dönmezse nasıl bir çözüm önerisi olabilir? Çünkü biliyorsunuz bir e, Rusya'dan dün bir açıklama vardı. Afrika'yla e, yani işte Türkiye zaten burada hani kendisi için bir şey yapmadı. E, burada bir geçiş güzergahı olarak kullanılıyordu. E, Karadeniz'den bu tahıllar Afrika ülkelerine ve özellikle ihtiyaç sahibi ülkelere gidiyordu. Rusya biz şimdi Afrika tarafıyla bunu görüşebiliriz diyor. Ee, Ukrayna tarafı da e, Rusya'yı aradan çıkaralım, biz Birleşmiş Milletler tarafıyla bu işi yürütelim diyor. Rusya buna karşı çıkıyor. Ee, burada nasıl bir çözüm olabilir? Hem Rusya Afrika tarafından hem de Ukrayna tarafından.
Ee, tabii Afrika ülkelerine giden bu otuz üç milyon tonun yaklaşık yüzde on ikisi Afrika, Afrika ve Orta Doğu'ya gitmiş. Ee, tabii Rusya aslında e, Peskov'un açıklamalarında bizim anladığımız e, dost ülkeler e, diye bir ayrım yaparak işte Türkiye'de işte e, Afrika ülkeleriyle ilişkileri iyi olan işte Suriye ve diğer ülkelerle ilgili e, tahminim bir hamle yapacaktır diye öngörüyoruz. O hamle de nedir? O hamle de işte oralara ihracatın e, Rusya'dan yapılan ihracatta belli bir fon alıyordu Rus hükümeti. Bunu almayabilir. E, oraya direkt gönderebilir.
Bunu da yapınca da işte dost ülkelerle ticaretini geliştirip ya da işte transit ülkeleri kullanıp başka ülkelere de gönderebilir. Bunun bir çalışması var ama <laughs> Rusya'nın olmazsa olmazı, yani masaya dönebilmesi için kendi gübresini ve e, bu gıda e, ihracatın önündeki engellerin kaldırılmasını şart koşuyor. E, bunu şart koşarken de e, Ukrayna'da ben kendi başıma da gönderirim diyor ama orada da birbirine e, tehdit vari söylemler de var, işte risk alması gerekiyor. E tabii bunu da Birleşmiş Milletler de e, tüm dünya kamuoyu da Avrupa, e, Rusya üzerindeki gübre ve e, tarım ürünlerinin üzerindeki e, bu yasakları kaldırırsa e, her iki tarafın da masaya döneceği ve dünyaya da tahıl e, koridorunun e, üzerinde tekrar e, bu yılda yaklaşık otuz üç milyon ya da kırk milyon ton civarında yine ürün gideceğini ve dünyada da zaten enflasyonist bir ortam var. Çok ülkelerin de bunu kaldıracak bir gücü de kalmadığını düşünüyoruz. Günün sonunda inşallah Cumhurbaşkanımız da devreye girerek bir ortak yol bulup bu koridorun devamından yana karar alırlar diye düşünüyoruz.
E, Şemsettin Bey, orada tabii savaşın etkisiyle ürün noktasında da bazı endişeler vardı. E, siz oraya ilişkin e, nasıl bir e, tablo görüyorsunuz? Yani Ukrayna mesela biz devam edelim diyor ama Ukrayna bunu karşılayabilecek durumda mı? Ya da Rusya tarafında nasıl bir tablo var?
Ee, Rusya'da bu yıl ürünler de orada rekolteler de yüksek. Hem Rusya tarafında hem de Ukrayna tarafında rekolteler yüksek.
Hı hı.
O yüzden hem Ukrayna biz bu tahıl koridorunu devam ettirelim. Çünkü onun da ihtiyacı var. Onların da ağırlıklı biliyorsunuz bir tarım ülkesi. Tarım ihracatıyla ağırlıklı gelir kalemleri tarım ürünleri. Avrupa'da oradan besleniyor. Yani Avrupa'nın tahıl ambarı Ukrayna diyebiliriz. Avrupa'da bundan da vazgeçmek istemiyor. Ee, ama oradaki ürünlerle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Sadece dediğim gibi Rusya e, burada kendine konan ambargoları e, kaldırılması yönünde bu tahıl koridorunun e, devam etmesinden yana bir e, tavır sergiliyor. E, Ukrayna da bunu istiyor ama Birleşmiş Milletler burada e, önemli bir e, rol düşüyor. Bu e, Rusya'nın gübre ve ürünlerine uygulanan ambargonun kaldırılması yönünde. Ama Rusya'da zaten daha avantajlı durumda. Rusya kendine işte dost ülke dedikleri ülkelerde ürün gönderiyor. Türkiye'ye de gönderiyor. E, diğer ülkelere de gönderiyor. Rusya tarafından e, bir sıkıntı gözükmüyor. Ürünleri de var ve dünyada e, dolaylı da olsa dost ülkelere gönderiyor ürün. Buğday, mısır, arpa ve diğer yağlı tohumlar. E, onunla ilgili Rusya bölümünde bir sıkıntı yok. Biz de zaten oradan da rahatlıkla alabiliyoruz.
E, Şemsettin Bey, içeriye döneyim. İçeride siz e, rekoltenin iyi olduğunu söylediniz bu sene. E, biraz içerideki durumu anlatmanızı isteyeyim. Bu sene beklenti nedir? Bir de ihracat tarafında nasıl bir öngörünüz var?
E, bu yıl Türkiye'de özellikle hububatta, e, buğdayda yaklaşık biz yirmi bir milyon ton civarında bir e, üretim bekliyoruz. E, öyle bir rekoltemiz de var. Onun yanında da arpada da yine e, bizim yüksek tonaj beklediğimiz ürünler arasında işte mercimekte yaklaşık üç yüz üç yüz elli bin ton civarında bir e, kırmızı mercimek üretimi oldu. Nohut hakeza yine e, yaklaşık üç yüz bin ton, üç yüz elli bin ton civarında bir e, rekoltemiz oldu. E, önümüzdeki aylarda e, çeltik, yani pirinç hasadına, Eylül ayından sonra da e, pirinç hasadına başlayacağız. E, ihracat ayağına da baktığınız zaman bizim e, Türkiye'de e, ilk altı ay içerisinde e, özellikle e, biz beş buçuk milyar dolar gibi e, bir e, şey e, ihracat gerçekleşti. Hububat ve bakliyat yağlı tohumlarda. Türkiye genelinde de işte bunun yanında un ve öncelikli iki bin yirmi üçte un ihracatında bir artışımız bir milyar dört yüz yetmiş altı milyon dolar olarak gerçekleşti. İHBİR özelinde de un ihracatında da iki yüz elli milyon dolar iki bin üçün, iki bin yirmi üçün ilk altı ayında biz bu gerçekleştirdik. Yalnız Türkiye'de tabii bazı ürünlerde buğdayda kendi yeterliliğimiz var. Buğdayda dışarıdan da alıyoruz. Ama nohut ve mercimekte de e, Türkiye'nin e, fazlası bu yıl oluştu. O fazla da yaklaşık e, yüz yüz elli bin ton nohut, e, yaklaşık yüz yüz elli bin ton civarında da e, kırmızı mercimek e, fazlamız var. Ticaret Bakanlığı'yla da görüşmelerimiz var. İşte belli bir fazla olan e, bu ürünlerin e, içerisinde geçen yıldan bu tarafa bir ihracat kısıtlaması vardı. Biz bu kısıtlamanın kademeli olarak açılmasını ve bu iki ürünün de biliyorsunuz dünyada Türk mercimeği e, pazarı gayet iyi ve e, iyi bir ürün. E, alıcısı da var. Hem kırmızı mercimekte hem de nohutta kademeli bu ihracat yasaklarının kalkıp ihracatın önünü açmasını bekliyoruz. Onun dışında da unda ve makarnada da zaten dünyada birinci sıradayız. Onlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Bu yıl biraz daha ihracata yönelik bir yıl olmasını umuyoruz ve yaklaşık bunu da işte altı milyar dolar civarında ihracatı gerçekleştirmek istiyoruz. İnşallah onu da başarırız. Tabii onu da e, Ticaret Bakanlığımızla, hükümetimizle e, ticareti arttırmanın e, şey içerisindeyiz.
Çok teşekkür ederim Şemsettin Bey değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun yayına katkı için.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.